Selamlar arkadaşlar, Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. OyunPortal'dan Selim abimle birlikte. Hoş geldin abi, bayağı özlemiştik değil mi oynamayı?
Aynen abi. Çıktı hemen bir nokta on iki güncellemesi biz de <laughs> anında indirdik arkadaşlar.
Anında indirdik değil mi abi? Hemen ben baştan söyleyeyim, B F'de de yaptığımız gibi, Battlefield'de de yaptığımız gibi arkadaşlar, bu video sadece benim kanalımda olacak. Ee, Selim abinin çektiği videoda Selim abinin kanalında olacak. Artık aynı videoları atmayacağız. O yüzden iki kanalda da o yüzden dikkatli takip edin diyorum.
Ev-, evet arkadaşlar, e, Sarp'ın dediğine katılıyorum. Yani aynı videoları çekmiyoruz. Şu an bu videoyu sadece Bılbıl'ın <laughs> kanalından izleyebileceksiniz.
Aynen. Aynen abi.
Benim videom farklı olacak. İstersen keselim tıraşı, verelim gazı abi.
Verelim gazı ayrıyetten abi, biliyorsun ben, e, yeni çıkan beş dolarlık D L C'yi incelemiştim. Fakat çok troll bir olay olmuştu ve, e, D L C'de olan bir yükü taşımamıştım. Bu sefer rastgele aynı işi bulduk ve ben traktör taşıyorum abi. Farming'deki traktörleri çaldım abi. Sana ayıp olmaz değil mi?
Abi, abi sana dozer kitlemişler, yemin ediyorum.
<laughs> Abi sıkıntı yok değil mi?
<laughs>
Bizim traktörleri taşımaya geldim. Şimdi Amerikanya'ya götürüyorum.
Abi Amerikanya'ya götürüyoruz. Ya biz aslında farming'de çalışa çalışa bir traktör alamadık abi. En sonunda Euro Truck'tan nakil yapacağız abicim.
Aynen. Ben, ben D L C'yi aldım abi. Böyle şekil bir iki tane traktör verdiler. Bence Farming'de de kullanırız abi.
Aynen abi, her türlü kullanırız. Cukka yaparız abi biz onu.
Değil mi?
<laughs> Sıkıntı yok.
Hemen cukkalırız. Amerikanya'ya götür. Dedi, aa, biz Frankfurt'tan Hannover'e gidiyoruz değil mi abi?
Abi Hannover'a doğru bir yolculuk yapıyoruz.
Evet.
Bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar, e, yeni güncelleme ile alakalı ufak bir bilgi verelim. Gerçi Sarp daha önce bir nokta on iki güncellemesinin, e, bilgilendirici videosunu çekmişti ancak
Aynen. Sen de zaten bir özet geçmiştin abi.
aynen aynen arkadaşlar koltuk ayarı falan çok güzel olmuş.
Ama biz burada da şey yapalım.
Gerçi o bir önceki güncellemede gelmişti ama, e, Dorse tarayıcısı gelmiş Sarp bir nokta on ikide biliyorsun.
Hı hı. Evet abi. Ş- e, koltuk ayarını ben daha denemedim ama bir yapmayı düşünüyorum abi.
Abi bir ara F dörtten girersin, e, birkaç kez bastığın zaman, yaklaşık iki üç kez bastığın zaman koltuk ayarına geçebiliyorsun.
Hı hı. Ben abi alışmışım vallahi.
Gayet güzel olmuş.
Yani böyle süre süre alışmışım biliyor musun abi?
<laughs>
Vallahi.
Aynen. Ancak koltuk ayarı gayet güzel olmuş. En azından hani görüş açımızı ileri geri falan yukarı aşağı ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Ee, dorse tarayıcısı güzel olmuş ya, ben beğendim.
O, o, o dosya tarayıcısı ne oluyor abi?
Abi dorseleri, e, yakından inceleyebiliyorsun.
Ha tamam.
Ee, e, ana ekranda hakkında kısmına tıklarsanız oradan görebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen onu da.
Gayet güzel olmuş. Artı Sarp, E, Multi'nin bir nokta on iki güncellemesinde sen de bir şeyi fark ettin.
Hı hı.
Oyunda kasma yok.
Evet abi ya, vallahi şu an çok temiz oynuyoruz. Belki şehir içinde olabilir de şu an çok güzel oynuyoruz abi. Ben ben seni bir sollayayım mı abi?
Aynen. Solla abi solla. Toplayın da <laughs> seni sollamasın sonra.
Sollayayım abi, değil mi? Yani evet, top line'ı görürsek bir selam çakarız abi.
Kes tıraşı ver gazı abi.
Ver gazı, ver gazı, gene bir lag oluyor abi. Abi sen gene bir ileri gidip gidip geliyorsun.
<laughs> Aynen.
Abi sen bir yavaşlasana abi.
Sen de öyle abi. Yok abi ben yavaşlamam.
Abi sen yavaşlasana, bak karşıdan biri gelecek, bodozlama dalacağım.
Abi yollar gidişimi kızlar duruşumu asla.
Abi yapma, gözünü seveyim abi.
Bırak yok abi.
Abi yapma.
Hop. <laughs> Abi, risklerin adamıyız abi biz.
Abi dur. Abi yemin ederim frene asıldım.
Ulan birbirimizi taklaya getireceğiz ha.
Ya abi ortalıkta kimse yok. Aa senin de bin dokuz yüz yediymiş abi senin parantez içi. Hayırdır? Fenerli mi oldun abi?
Abi. <laughs>
Fenerbahçe'nin kuruluş yılıdır abi bin dokuz yüz yedi.
Abi futbolla hiç alakam yok ama oyun bizi Fenerli yaptı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şuradan deli bir sorti var, gördün mü abi?
Gördüm abi gördüm. Çok deli bir sorti var hem de.
Aa abi senin tırını sormadım ben. Nedir tırın?
Abi ben Scania. Her türlü.
Ben de Volvo abi. Klasik galiba bu. Çok
Bu arada ya- yakınlarda birileri var abi. Konuşuyorlar.
evet. Hayırdır?
Türk abi Türk.
Evet. Zaten Türkler olarak işgal ettik abi Euro
Evet abi taklaya gelmiş. Ulan ne iş?
Ne iş?
Abi Ekotrans İhsan. <laughs> Evet.
<laughs> Ecotrans iş sana.
Evet. Ünlü oldun kardeş. El salla bakayım.
Ay, aynen böyle taklacıları bir daha hayatında zor görürsün, eyvallah. Aa oyun portal yazdı bak alttan, tanıyormuş.
Aynen. <laughs> Vay.
Abi abi topuk abi bak bizi taklaya getirir.
Abi biz bayağı namımız dağılmış bu E T S iki dünyasında abi.
Evet. Abi Euro Truck, Euro Truck. Evet. Euro Truck'ta biraz şey olduk abi ya. Artık
Aynen bizim gibi çok fazla Euro Truck serisi çeken çok az kanal var değil mi Sarp?
evet abi.
<laughs>
Sen yavaş geldi abi.
Abi ben yavaş gelemem bak. Hop kırarım bak. Oh dur. Ulan, ulan Sarp.
Abi taklaya mı geldin? Ne oldu? Lag var lag.
Ulan Sarp. Sen de bin dokuz yüz altısın ne iş? bin dokuz yüz altıncı kişisin galiba.
Abi olabilir ha. Bir dakika, arkadan bir taklacı geliyor. Abi topuk.
Abi ne iş?
Ekotrans İhsan geliyor abi, kaç. <laughs> Abi vallahi Hannover'e gidiyoruz.
<laughs>
Hannover'e.
Hanover.
Hannover'e. Alman. Geç bakayım abi sen benim önüme.
Abi German bunlar. German.
Endamını görelim. Abi yalnız yani cidden D L C'yi incelerken hani D L C'de olan yükü almayıp burada rastgele iş bulup D L C'deki yükü almak da ayrı bir olay.
<laughs> Sarp. Sarp. Onda ben çok güldüm de yazmadım yorumu.
<laughs> Ya abi traktör taşıyorum şu an resmen, her şeyle uyumlu. Farming Simulator'daki traktörleri çalmışım gibi oldum abi bir an.
<laughs> Aynen abi aynen.
Karşıdan bir Rabbit diye bir taklacı geliyor. Hayırdır?
Abi Rabbit, tavşan. Beyaz tavşanı takip et.
Tavşan abi. <laughs> Abi oyun tek kelimeyle çok gelişmiş abi.
Evet abi, oyun ga- gayet güzel hale gelmiş. Yani en azından bir önceki oynadığımız alfa sürümünden çok daha iyi görünüyor.
Değil mi abi?
Kesinlikle. Hop. Sarp sen bir ileri bir geri gidiyorsun abi.
Abi aynen sende de öyleydi. O lag sorunu hiçbir zaman çözülmeyecekti abi.
Ya çözülecek de işte alfadan çıktığı zaman herhalde iki bin ellide falan.
Ee, <laughs> iki bin ellide biz böyle artık. Selim abi hadi bastonumu getir. <laughs> Abi, artık yaşlılık abi iki bin elli.
Bastonum nerede benim? <laughs> Falan. Kulağım ağır işitiyor evladım. Bu araç niye ileri ileri gidip geliyor?
<laughs> Ku- Aynen ne ayak?
<laughs> Aynen böyle abi.
Abi ama cidden oyun hep kendini geliştiriyor, hoşuma gidiyor abi. Valla.
Aynen aynen evet.
Bir tünele giriyor.
Ya zaten Euro Truck Simulator ikinin yapımcıları.
Abi radar var.
Hop önüme kırma lan. Önüme kırma oğlum. Dur. Lan oğlum önüme niye kırıyorsun ya?
Ne oldu abi?
Abi bak bilerek önüme kırıyorsun ama şimdi sen takla olayına giriyorsun yani.
Aa, abi yok ben sola sinyal verdim görmüyor musun?
Aha.
<laughs> Abi
Koskoca yolda neyi sinyalini <laughs> veriyorsun acaba?
abi benim <laughs> abi benim benim videoda görürsün abi.
<laughs> Ulan senin videoda görmeme ne, ne gerek var? Görüyorum işte önüme atladın. Taklacı.
<laughs> İyi abi sen öne geç o zaman.
<laughs>
Geç öne abi gel.
Abi çok geride bıraktın beni. Bak burada şimdi ben topline gelse ne yapacağım burada?
Harbi mi? Abi anında bir U dönüşüyle yanındayım abi, sıkıntı yok.
Ha? Topline'ı banlamışlar zaten. Herhalde göremedi bir nokta iki on iki <laughs> güncellemesi.
<laughs> Aynen abi. Niye banlamışlar?
Yazık. Abi ne olacak? Taklacı eleman.
Evet doğrudur.
Yani biz aslında taklacı elemanı takla yapmışız farkında olmadan. İlk biz ilk biz salça olmuştuk ama o da öyle çok böyle masum bir adam değilmiş yani.
<laughs> Evet abi. A- Aynen abi doğru. Yani ban yediğine göre. Abi ayrıca ben traktör taşıyorum ve e, diğer yüklerimizde de genelde şey tercih etmeye çalışacağım. İşte ne o? Helikopter diye. Helikopteri düşünsene taklaya getirdiğim abi. Helikop helikopterin pervanesini bana monte ederler abi.
Abi inşallah aynen.
Öyle bir şey yaparsam yani.
Abi ne iş? Karşıdakiler böyle şey gibi Minecraft gibi ilerliyorlar lan.
Hop. Hayırdır birader. Değil mi?
Ha, sende de oluyor mu? Hop.
Aynen.
Korna bastım birader.
<laughs>
Geçiyor.
Hamburg, Hannover, Magdeburg. Evet. yüz on üç kilometremiz kaldı abi.
<laughs>
Yol su gibi açık a- akıp gidiyor abi.
Evet. Abi su gibi akıp gidiyor da sen su gibi akıp gitmiyorsun. Sen daha çok böyle Minecraft tarzında <laughs> ilerliyorsun.
Değil mi abi?
Aynen ileri geri çok yapıyor abi. E tabii ki lag'dan. Ya hiç olmamasından iyidir abi.
Ka- aynen.
Özlemişim ya.
Değil mi ya? Özledik multiplayer'ı.
Oynamayı ve gerçekten e, herkes soruyordu E T S, E T S, E T S. Bu, bu video özel artık bir like patlaması bekleriz abi.
Aynen abi.
Yani bizi taklaya getirmeyin yani.
Yani bizim, bizim, bizim videoyu da unutmazsınız herhalde arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Ellerinizden öper bizim video.
Ay- Aynen abi.
Evet, farklı videolar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Hani şimdi Bılbıl'ı takip eden muhtemelen beni de takip ediyor veya benim takipçilerim, e, Bılbıl'ı da takip ediyor.
Evet. Hı. Evet.
E şimdi, e, her iki kanalı takip eden bu arkadaşlar bazen <laughs> şaşırabiliyorlar.
Aynen.
Abi acaba hangisinden izlesek diye.
<laughs>
Biz de aynı videoları çekmeyelim dedik.
Aynen.
Farklı videolar olsun. Yani Bılbıl'da
Artık izleyen ya benden ya senden o videoyu izleyecek, bitecek abi.
aynen.
Ve daha da güzel olacak. Şurada bir benzincide bir sortu alayım ben çünkü bayağıdır almıyoruz abi, ayıpsın yani.
Kesinlikle. Abi sen benzincide sorti al, herhalde benim benzinim de yeter gibi geliyor.
Ben doksan bire çıkamıyor muyum ya?
Hadi bakalım.
Bir dakika, doksan kilometre. Lan benzinciyi kaçıracağım.
Moruk o olayı, o olayı kapatmışlar.
Abi benzinciyi kaçır.
<laughs> Ulan çarptın değil mi?
Abi yüzde yirmi sekiz oldum ya.
Ee, öyle takla gibi girersen.
O olayı kapatmışlar mı?
Evet, doksandan yukarı çıkamıyorsun abi.
Ya ben yüz kırkla gidiyordum ya.
Artık eskisi gibi böyle yüz kırk yüz elli basamayacağız.
Tüh be. Çok güzel basıyordum abi.
Aynen ya. O olay kötü olmuş işte.
Benzin almıyorum zaten, çarptım ya. Ya yavaşla abi.
Alma benzin. Gerçi benim, benim de benzinim az ya. Neyse ama yetişir yetişir.
Yetişir abi, yetmiş beş kilometremiz kaldı. Taklacı, taklacı, önde gidiyor taklacı.
Hop. Ne oldu lan? Adam kayboldu.
Kim abi?
Bir tane adam dönüş alıyordu. Kayboldu gitti abi adam.
Yoksa gene bir Herobrine hikayeleri mi var abi?
Uçtu. Abi ne iş? Heavy Brian?
Ne iş? E T S'ye de mi el attı? Ne ayak?
Anlamadık abi.
Vallahi bir işleri dönüyor. Abi ben traktörlerimi göstere göstere bir hal oldum. Çünkü cidden e, bundan önceki videom çok içimde kaldı ya. Yani ne kadar büyük bir kazmalık ya. Dışarıdan biri dese ulan High Power kargo peki işte bir adam e, videosunu çekmiş dese baksa ulan herif e, oradan şeyi almıyor ya.
<laughs>
Pekin içindeki yükü taşımıyor, bir de gösteriyor. Evet arkadaşlar, havalandırma tesisatı falan filan ya.
Ulan havalandırma boruları zaten her türlü vardı yani.
Aynen. Aynen abi. Çok pis taklaya gelmişim de işte.
Topline bile onu taşıyordu hatırlarsan.
Aa evet. Değil mi? Boru vardı onda.
Hatırladın mı? Aynen. Boru vardı abi. Ondan sonra boruya geldi. Borulara geldi.
Bu boru başka boru. <laughs>
Abi ne iş? Paso milleti kilitliyorlar ha.
Evet abi, ben bir şey diyeyim mi? Korkmaya başladım. Troll yok. Troll yok.
Harbi troll yok. Artı doksan kilometrenin üzerine biz, biz birbirimizi trolleriz.
Troll yok. Trolleme yok.
Sonra ben Sarp'ı şikayet ederim.
<laughs> Aynen abi, şikayet edince taklaya geliyorsun.
<laughs>
Abi yavaşla biraz ya.
Abi niye yavaşlayayım ya? Sen gözünü seveyim. Sen önüme geçtiğin zaman taklayı getiriyorsun beni.
Abi doksanın üstüne çıkamıyorum ki ya.
Aynen ya.
Oo abi abi kickleniyor herkes ha. Bak bak, blocking diyor, spam diyor.
Aynen aynen.
Hayırdır?
Abi ne iş? Milleti kilitliyorlar ha.
Cidden.
Abi dikkatli olmamız lazım. Admin serverda şu an.
Beni kicklemeyin la.
Oğlum kicklemeyin yazıyorsun ama oradan adam belki kickleyin diye anlayacak.
Abi anlamaz ya.
Nereden biliyorsun?
Abi kick kicklemeyin, kicklerim sizi derim ona ben o zaman ha.
Abi çok deli bir sorti var ileride sağda. Hadi bakayım.
Yemin et.
Aynen.
Evet gördüm abi. Ben ver gazı, ver gazı.
Kestir ver gazı.
Aa, navigasyonum yokmuş.
Admini yakalayıp öyle diyeceksin.
Epic fail. Ne abi?
A- admin öyle diyeceksin. Kestir işi <laughs> ver gazı.
Ver gazı. Aynen. Yavaşla abi, yavaş gibi gözünü seveyim ya.
Ya, yavaşladım abi ben zaten.
Ya yavaş gibi ya. Abi.
<laughs> Oğlum yavaş girmeyen sensin. Taklaya geldin.
Gene yüzde otuz beş olduk, iyi mi ya?
<laughs> Abi çok deli ilerliyorsun. Hadi bakalım.
Abi bende yavaşlama şeyi yok ya A'da abi.
Umuyorum, umuyorum şu garajda şu Enter'la basıp çıkma özelliğini koymuşlardır bu sürümde.
İnşallah abi, hadi hadi. Yoksa yoksa park ederiz yani.
Deneyeceğiz bakalım abi, bakacağız.
Usta şoför kokpitten park eder abi.
Aynen. Bu arada Hanover'a gelmiş bulunmaktayız.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni bir şehir daha açtık. Çok güzel oldu abi.
Abi biz kasmıyor dedik ama şehir içi on beş F P S'ye düştü. Hadi bakalım.
Harbi mi abi?
Aynen.
Bir dakika.
Takla time. Bu arada Hanover'ı keşfettik.
Evet abi. dokuz F P S.
Yeni bir şehir açtık.
Çok güzel abi, çok güzel.
Abi benim videoda, yani bundan sonraki çekeceğimiz videoda şey yapacağız değil mi? Hanover'dan gitmeye çalışalım ilk önce.
Evet, yoksa ama başka yerden artık abi.
Yoksa başka yerden arkadaşlar.
Evet.
Yani
Ben bu sefer helikopter taşıyacağım abi veya bana mazot dersinler. Mazot, ben çok güvenli bir tırcıyım. Çok güvenle taşıyorum yükleri.
aynen. Aynen abi. Hop.
Motor, motor arızası, ver gazı, ver gazı.
Sol taraftan giriş var. Kestir işi, ver gazı.
Abi
No collision'da mıyız lan? Yo. Abi no collision'a girmiyor ha.
ne ayak?
Vallahi ben de anlamadım ne ayak.
Garaja girdiğinde girecek. Evet, girdi.
Emin misin? Ha. Evet, sadece garajlarda artık.
Abi park ediyorum. İz- İzliyor musun abi?
Park et abi park. Abi bir dakika dur, ben de park edeceğim.
Park et abi.
Lan gene Enter'la şey getirmediniz değil mi taklitçiler?
<laughs> Abi ya onu niye getirmiyorlar ya?
Harbiden ya. Yani amaç ne? Ya şimdi millet çok yığılıyor biliyor musun burada?
Evet ya, değil mi?
Hani o da sıkıntı yani sonuçta.
Aynen abi. Abi usta şoförlüğüm gitmiş ya.
E bayağıdır oynamıyorsun abi.
Aa yok, tamam. Bir dakika. Hop. Park edeceğim abi, sıkıntı yok. Çok güzel geliyorum, görüyor musun? Usta şoför tek eliyle park eder abi.
Görüyorum abi.
Ay- Ayrıca bu videoyu facecam'li yaptım abi. O yüzden tek elle park ettiğimi de gösterebiliyorum. Usta şoför.
Vay.
Usta şoför. Usta. Lan. Olmadı mı? Tüh be, dur. Son bir sorti almam lazım.
Abi şöyle bir gireceğim. Dur bakayım.
Gir abi. Ben park edeceğim şimdi.
Lan oğlum buralar şey doldu ya.
Tek elle park eden. Usta şoför tek elle park etti. Evet abi. Traktörleri bıraktım. Bu traktörleri buraya bırakıp artık kargo ile falan Amerikanya'ya yollayıp farming'e yollayacağım abi. Sen
Aynen abi, ben bayağı uğraşacağım. Sen beni bekleme. Zaten videoda değilim ben de.
aynen. Aynen. Ben videomu burada noktalayayım abi.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan not düşüyorum. Bu video sadece benim kanalımda, ayrıca Selim abi de olan videoda benim kanalımda olmayacak. Ona göre her iki kanalda dikkatle takip edip
Aynen. Aslında benim video bu oyunun devamı gibi olacak yani. Bu videonun devamı gibi olacak.
aynen. Hep böyle devam devam şeklinde böyle aynı videoyu atmayacağız. Siz de rahatça izleyeceksiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir başka Euro Truck videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Taklaya gelmeyin.
<laughs>